Bir de orada kalmayı da istersiniz. Yani iki arada bir derede kaldığımız zamandır. Ayaklarımız gider, bazen ruhumuz gitmez. Öyle bir zamanda yazmış olduğum bir şiirdi. Yani hepsinin aslında, e, siz okurken, e, belki farklı, e, bir mod. Ben bir çiçek demişimdir, siz onu bir sevgili olarak veya ben bir sevgiliye belki yazdım, siz onu bir çiçek olarak algılamışsınızdır. Ama hepsinin kendi içinde, e, iki mısrada olsa, iki dizede olsa bir, e, öyküleri, bir hikayeleri var.
Ben bir şey sorayım. En çok üretken olduğun zamanlar, mutlu olduğun zamanlar mı, mutsuz olduğun zamanlar mı?
<laughs> Çok, evet. Ya, e, e, en çok üretken olduğum zamanlar, e, keyifliyken sanırım anı daha güzel yaşıyorsun da biraz böyle, e, üzüntülü veya da duyguların tam, e, doruk noktasında olduğun zaman daha üretken oldu, olunduğu, olduğunu düşünüyorum daha doğrusu.
Mutluluk mu, mutsuzluk mu?
İkisi de fark etmez. Eğer doruk noktasındaysa mutluluk ve mutsuzluk da o zaman daha güzel üretken oluyor. Ama, e, normal rutin bir, e, mutluluksa bu, e, o zaman o anı yaşamayı, e, daha kıymetli buluyorum.